Selam dostlar. Bugün hesap kitleme part ikiyi çekmek için
Bugün ne yiğeceğiz?
Baruthane pilavcısına gideceğiz. Kimle gideceğiz?
Yine ben, yine.
Bir önceki videonun mağduru, yani Nusret'in mağduru Kaan'la beraber gideceğiz.
Bence bu sefer sende Maysa.
Öyle mi? Kaan, Kaan rövanş almak için yanıma geldi.
Bence bana öyle geliyor. Bir de şey söyleyeceğim. Videoyu izlemeden alta yoruma yazar mısınız? Lütfen videoyu durdurun, alta yoruma yazın. Kim kazanacak sizce bu videoda?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ona göre alta yoruma yazın, sonunda belli zaten.
Çünkü bir bir önceki videoda çok şeydin.
Aha.
Ee,
Ya bence sıralı olsun artık. Ben ödedim, sonra sen.
sıralama.
Bu şekilde daha iyi olur bence.
Ama yapacak bir şey yok. Bakacağız, göreceğiz.
Tamam. Ama tahminleri bekliyoruz. Videoyu lütfen durdurun. Sonunda belli zaten. Sonuna çekip izlemeyin. Altına yorum olarak yazın. Ondan sonrasına izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Hadi gideriz yemek yemeye. Bugün, ne yiğeceğiz?
Bugün
Hadi gidelim. Buyurun. Gel bakalım. Şimdi.
lezzetli mi lezzetli? Güzel. Bence iyi değil mi?
Aynen güzel ya.
Bence iyi ya. Güzel. Yine hesabı ödeyecek. O yüzden böyle doya doya yiyorum.
Gel gel. Bu işler sırayla bence.
Bak hiçbir şey kalmadı. Seni bekliyorum hadi. Kesene bereket.
Öyle deme, ağzımda kaldı.
Kesene bereket. <laughs> Dostlar sıra hesap kitlemeye geldi. İşte iş burada başlıyor. Benim kartım, Kaan'ın kartı.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım ee...
Bence bu sefer sen uzattığın için seninki çekecek.
öyle mi?
Aynen.
Tamamdır.
Mehmet abi. Hesap alabilir miyiz?
Hesap.
Hadi bakalım.
Abicim bir kart seçer misin?
Mehmet abi sana...
Aa!
<laughs>
Güzel. Rengini, rengi, renginden.
Bunlar kaçtır böyle oldu.
Abi rengini değiştir.
Mehmet abiyle adaşız bu arada.
Rengini değiştir. Makine, kartın rengini değiştir.
<laughs> Siz tanışmıyorsunuz değil mi?
Yok abi şirkete getirmedik seni.
Ay, oraya.
Yani bu kart ikidir elimde kalıyor. Daha patlatan olmadı. Abi çok teşekkür ederim.
Tamam. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet.
İki tane pilav üstü tavuk yedik.
İyi. Evet. Bence güzel. Neyse. Geçmiş olsun.
Mehmet abi unutma. Muzaffer'i unutmadığın gibi Mehmet abi de unutma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesene bereket part iki oldu. Gel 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 kaçma.
Evet. Bu videonun da mazlumu yine ben oldum. Olsun. Ama bir dahaki sefere daha pahalı, daha büyük bir yere seni götürüp hesap kitleme yapmasam görüşürüz seninle biz.
<laughs> Ama bak senin kartında bir sıkıntı var. Ya da kartın çok ağır.
Onu değişmek lazım. Onu değişmek lazım.
Değil mi? Hemen fark ediyorlar.
Tamam. Onu değişiriz bakalım.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Farklı mekanlar, mekan önerileri olduğu zaman söyleyin, belirtin. Kaan'la beraber elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız.
Evet. Çekmeye ve hesap kitlemeye çalışacağız.
Part üç, part dört, part beş devamı gelecek inşallah.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.